3 dakikada Türkçe.
İnsan isimlerinin yerine kullandığımız ben, sen, o, biz, siz, onlar kelimelerine kişi zamiri denir. The pronouns that we use instead of names, such as I, you, he, she, it, we, you, they, are called personal pronouns. Örneklerle devam edelim. Onu çok seviyorum. Ben Türkçe öğreniyorum. Seni bir yerden tanıyorum. Biz sinemaya gidiyoruz. Onlar okula gidiyor. Sizden 10 tane kalem istiyorum. Murat öğretmenlik yapıyor. Bravo, o öğretmenlik yapıyor. Nalan ve Rüya nereye gidiyorsunuz? Aferin. Siz nereye gidiyorsunuz? Biz okula gidiyoruz. Ramazan, ne yapıyorsun? Çok iyi. Sen ne yapıyorsun? Ben kitap okuyorum. Selim, Hatice, Ozan ve Adem kütüphanede ders çalışıyorlar. Aferin size. Onlar kütüphanede ders çalışıyorlar.